Merhaba herkes. Bir Hakikatin Hikayesi Tarih ve Toplum programında yine birlikteyiz. Bugün ne yazık ki yine Foti Benlisoy arkadaşımız bizlerle birlikte değil. Umarım bir sonraki programda beraber e, olacağız. Bugün e, Ümit Akçay'ı konuk ediyoruz. Neden? Çünkü e, çok yakın bir süre önce yayınlanan Doğan Kitap'tan Krizin Gölgesinde En Uzun En Uzun beş Yıl iki bin on sekiz iki bin yirmi üç Türkiye'de Kriz, Siyaset ve Sermaye kitabı dolayısıyla çokça da ilgi gördü kitap. E, hatta ikinci baskısı yapıldı. E, tartışmalardan izlediğim kadarıyla, ilgiyi e, gözlemlediğim kadarıyla bir baskı daha yakında gelecek gibi görülüyor. Çok ilgiyle tartışılıyor basında. Hatta bir takım süreli yayınlarda vesairede e, eleştiriler de oluyor, tartışmalar da yürüyorlar. Hatta en son e, Birikim Güncel, onu da doğrudan söyleyebiliriz. Vefa Hoca'nın bir e, eleştirisi yayınlandı yakın bir zamanda. Oradan da kitabın içeriğine dair bilgi edinebilirsiniz. Çok yakın bir süre sonra da Ümit'in buna bir yanıt vereceğini buradan da ilan etmiş oluyorum. İşte yayıncılık, işte radyoculuk diyelim.
Az sonra.
<laughs> Sonra evet. Ee, Ümit e, neden bu programda her şeyden önce e, benim siyasaldan arkadaşım olması dolayısıyla tabii bu kadar e, yayının yanında e, Siyasal Bilgiler Fakültesi İstanbul Üniversitesi'nden mezun olmuştu. Uzun bir süredir yurt dışında, daha önce Ordu Üniversitesi'nde de öğretim üyeliği yapmıştı. Doçent doktor kendisi. E, New York'ta uzun süre araştırmalarını devam ettirdikten sonra en son artık iki bin on yedi yılından bu yana Berlin Ekonomi ve Hukuk Okulu'nda e, ders veriyor. Berlin Uluslararası Politik Ekonomi Enstitüsü'nde araştırmacı. E, Artık bir Almancı da sayabiliriz onu. Daha önce yayınlanmış çok güzel yayınları var. Finansal, finansallaşma, borç krizi ve çöküş, küresel kapitalizmin geleceği, para, banka, devlet, Merkez Bankası, bağımsızlaşmanın ekonomi politiği ve kapitalizmi planlamak, Türkiye'de planlamanın ve devlet planlama teşkilatının dönüşümü yine çok önemli kitaplar. Böylece dördüncü kitabını da Türkçe olarak yayınlanmış durumda. E o zaman en beylik şeyle ben bu kadar girişten sonra sorayım. Sen bu kitabı niye yazdın?
Ya bu kitabı yazma esasında şöyle bir dönemde gerçekleşti. İlk iki bin on sekiz döviz krizi sırasında, e, Rahip Brunson krizi diye de basında tartışıldı o dönem. E, krizin kökenleri neler, e, neden bu yaşandı, e, siyasi sonuçları neler, neler olabilir konularını yoğun bir şekilde Gazete Duvar'da yazıyordum o dönem. E, bunların biraz daha e, akademik tartışmasını da e, Ali Rıza Güngen'le meslektaşım işte daha akademik makaleler yazıyorduk. Ama şöyle bir e, açıklık olduğunu fark ettik. Hem Ali Rıza hem ben. E, akademik tartışmalar bir yandan yürüyor ama güncel siyaset, özellikle bu bu tip köklü ekonomik konuların tartışılması çok yüzeysel bir şekilde gelişiyor. Hani bu yüzeysel tartışma sadece tartışanları bağlasa sorun değil ama bunun siyasi sonuçları da oluyor. Bu <laughs> yüzeysel e, şeylere, e, tespitlere dayanarak siyasi stratejiler geliştiriyor, geliştiriliyor ve sonuçta hüsranlarla e, dolu bir hayatımız oluyor.
Evet.
Şimdi buna biraz e, akademiyle güncel siyaseti, kamusal tartışmayı yan yana getirebilir miyiz derdiyle ortaya çıktı ve iki bin on sekizde başlayan hikaye esasında e, yirmi üç seçimleri sonlanmasına kadar, çünkü arada işte pandemi geçti, bu yirmi bir yirmi üçteki çılgın e, para politikası deneyi ortaya çıktı falan. E, bir son nokta koymak zor bu yakın tarih e, değerlendirmelerinde ama on sekiz krizinin hikayesiyle başlayan şey e, e, değerlendirme yirmi üçte e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, yeniden seçimleri kazanmasıyla sonlandı.
Evet.
E, esasında temel dert e, akademik tartışmalarla, daha eleştirel politik ekonomi literatürüyle güncel siyasi değerlendirmeleri ya da işte e, basında yapılan e, tartışmaları biraz daha zenginleştirmek, kamusal tartışmayı açmak.
Ha, bu çok önemli çünkü e, bizim alanda da tarihçilik mevzu bahis olduğunda e, biraz e, güncel üzerine tefekkür etmek, hatta kalem oynatmak, yazmak, e, söz söylemek e, zordur. Çünkü aktüel olarak içerisindeyiz. Avantajları var. Bir yandan e, araştırmaya çok gerek kalmadan birçok şeyi zaten görüyorsun. Onun üzerine araştırmanı yapıyorsun, birçok şeyi biliyorsun.
Doğru.
Ama e, güncel üzerine e, daha çok yazılan, çizilen şeyler daha jurnalistik, gazetecilik kabiliğinden olduğu için dediğin gibi çok derinlikli analizler, akademik dünyadaki analizler gündelik kullanımda e, insanların görebileceği bir şekilde önlerine gelmiyor.
Evet.
Bundan dolayı aslında akademik dünyada daha derinlikli analizler, teorik tartışma yapan insanların sıradan insanın okuyabileceği bir dille bunları onların onlara sunmaları bence hem bir cüret hem de tebrik edilmesi gereken bir şey. Çünkü risk alıyorsunuz.
Ve çok zor bir şey. Yani <laughs> kaç <laughs> kaç taslak üstünden geçtik.
Tabii ki.
Ee, şey yazmak gerçekten çok zor. Ee, akademik olmayan metin, akademisyenler için akademik olmayan metin yazmak çok zor. Ee, burada da esasında daha izleyici, şey okuyucuyu e, yönlendirerek şey yaptım. E, de, yönlendirme yapmaya çalıştım. İkinci bölüm örneğin e, kitapta teorik bir çerçeve sunuyor ama E, ikinci bölümü doğrudan atlayıp üçüncü bölümle tarihsel tartışmayla başlamak isteyen de başlayabiliyor. Böyle kolaylıklar da sağladık.
Başlayabiliyor, evet. Evet, böylece iki bin on sekiz bu döviz krizi ve siyasal sonuçlarıyla, yani insanların normalde gündelik hayatta ana haber bültenlerinde, gazetede, günlük basında okudukları, aşina oldukları ee, ve bugün yavaş yavaş unutmaya başladıkları bir takım olguları, süreçleri tekrar hatırladıkları ama onu aslında senin sunduğun analiz ve perspektif ve teori çerçevesinde yeniden hatırladıkları, belki de bağlamını oturttukları e, bir deneyim. Onun için çok anlamlı buluyorum hem dili açısından hem e, incelediği güncellik e, açısından ve yaptığı tartışma tabii. Çünkü içinde yaşadığımız gelişmeler, e, Maliye Bakanları değişiyor, faiz politikaları değişiyor, Merkez Bankası'ndan çok ciddi şey. Bunları gündelik basında, haberlerde, televizyonda dinliyoruz, okuyoruz vesaire, seyrediyoruz. E, bunu bu şekilde böyle bir e, çerçevede okumak çok anlamlı. E, peki o zaman e, biraz daha girelim. iki bin on sekiz e, kriziyle birlikte e, senin bu iki bin on sekiz beş sene, uzun beş yıl, e, bu da tarihçilikte sevdiğim şeylerden bir tanesi de.
Arrighi'ye referansla.
<laughs> Evet, uzun yirminci yüzyıl, uzun on dokuzuncu yüzyıl Hobsbawm'la başlıyor tabii.
<laughs> Evet, doğru.
Ondan sonra e, sevdiğim bir şey. E, çünkü dönemler e, çok kronolojik olamıyor. Hakikat çünkü E, berisine ötesine sarkar her zaman. E, iki bin on sekizden sonraki dönemi temel olarak, teorik olarak nasıl e, açıklıyorsun?
Şimdi e, iki kaynak var temel e, beslendiğim. Bir tanesi e, eleştirel politik ekonomi literatürü. Bu bunun daha geleneksel kaynakları Marx'a kadar gidiyor. Bildiğimiz gibi Marx'ın döneminde e, ekonomi bilimi, şu andaki gün günümüzde olan economics anlamdaki anlamındaki ekonomi bilimi henüz yoktu. O zaman politik ekonomiydi. Adam Smith'te, David Ricardo'da, Marx da o geleneğin içindeydi. Ancak o hakim e, ekonomi politiğin eleştirisini yapıyordu. Dolayısıyla eleştirel politik ekonomi çerçevesi Marx'tan gelen daha geleneksel bir e, analiz biçimi. Bu hem e, kapitalist toplumdaki yapısal ilişkileri, hem bunun açığa çıkış mekanizmalarını, hem de e, gündelik konjonktürel sınıf mücadelesi ve kurumları e, analiz etmek için bir çerçeve sunuyor.
Hı hı.
İkincisi e, daha politik ekonomi literatürün güncel kaynakları. Bu da son yıllarda e, düzenleme okulu sonrasında geliştirilen büyüme modellerinin ekonomi politiği yaklaşımı. Burada da e, büyüme stratejisi kavramı benim e, bu daha yapısal dinamiklerle daha konjonktürel an, e, analizleri birleştirmek için, daha doğrusu köprülemek için, bu iki e, soyutlama düzeyi arasındaki köprüyü kurmak için kullandığım bir kavram. Son olarak da e, eleştirel devlet teorisi. Bu da bin dokuz yüz yetmişlerdeki daha Marksist devlet teorisi tartışmalarından başlıyor. Yine yakın dönemki katkılarla devam ediyor. Orada da e, yine e, yöntemsel olarak kullandığım araç iktidar bloğu kavramı.
Dolayısıyla esasında e, pür teori için teori değil de bütün bu e, yaşadığımız uzun beş yıl diye e, başımıza gelenleri nasıl anlarız?
Keşmekeşi.
E, evet, keşmekeşi tasnif etmek için operasyonel hale gelmiş bir teorik çerçeve aslında bunlar.
Evet.
E, bence o açıdan da şey tartışılabilir. Yani ne nasıl yan yana gelir, biz kavramsal araçları e, hangi bağlamda yeniden kurgulayabiliriz ve bunu somut ampirik e, gerçekliğe e, nasıl tartışabiliriz e, anlamında da ilginç.
Hı hı.
Dolayısıyla bu üç e, ana çerçeveden hareket ediyoruz.
Hı hı.
E, şeyi de söyleyeyim, iktidar bloğu, yani çok karmaşık bir şey söylemiyorum aslında. İktidar bloğu e, sermaye, bürokrasi ve devlet ve e, siyasal alan ve siyasal iktidardan, üç ayaktan oluşan e, bir networkler, e, güç ilişkileri ve mücadele alanı.
Alanından bahsediyoruz.
E, orada biz herhangi bir dönemde herhangi bir politika oluşumunu açıklarken sadece iktisadi, yani sadece e, sermaye sınıfının çıkarlarını gözeten bir devletten hareket edersek çok anlamlı sonuçlara çıkmıyor. Ya da sadece siyasetin belirleyici olduğu, örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşleri nedeniyle, dini görüşleri nedeniyle faiz politikası bu şekilde gibi açıklamalarla da e, çok fazla bir yere gidemiyoruz. Dolayısıyla bu ekonomi siyaset ayrışmasını biraz daha aşan, bunları bir arada görmemizi sağlayan kavramsal bir çerçeve olduğu için işlevli.
Evet. Güzel. Aslında e, gerçekten yani gündelik e, basında ya da televizyonlarda, programlarda biz daha çok işte liyakatsizlik, beceriksizlik, bu işten anlama anlamama, işte kültürel savaşlar, işte dindarlık, faize karşı olma vesaire.
Evet.
E, daha böyle e, gündelik dilde e, kahve muhabbetinde e, kullandığımız argümanlarla daha çok analizlerle karşılaşıyor insanlar. Senin bu teorik çerçeven aslında bunları biraz aşmaya yönelik oluyor bu söylediğin kadar. Peki bu e, somut olarak iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasına girdiğimiz zaman bu iktidar bloku o zaman meydana gelen olaylarda nasıl işliyor? Biraz hani kuş bakışı nasıl anlatırsın?
Hı hı. Ya şöyle bir şey var. iki bin on üçe kadar Türkiye'de, iki bin bir krizi sonrası iki bin on üçe kadar gelen dönemde Türkiye'de hakim e, büyük sermaye gruplarının ile e, siyasi iktidar arasında çok büyük bir çatışma yok. E, ekonomik büyüme büyük ölçüde sermaye girişlerine, yurt dışından gelen sermaye girişlerine bağlı. Türk lirası değerli. Türk lirası değerli olduğu ölçüde e, orta sınıfların tüketim kalıpları, tüketim kapasitesi yüksek. Hatta e, borçlanma olanaklarının ortaya çıkmasıyla beraber alt sınıflarında, e, işçi sınıfının da e, Uzun vadeli borçlanma olanaklarına kavuşmasıyla reel ücretler artmasa bile belirli bir tüketim seviyesini tutabilme olanağı yakaladı. Dolayısıyla geniş bir büyüme koalisyonu vardı. İktidar bloğuna alt sınıflarda e, bu borçlanma kanallarıyla dahil edilmişti. Ta ki iki bin on üçe kadar. iki bin on üçten sonra uluslararası e, finansal konjonktürdeki değişmeler nedeniyle Türkiye'ye artık eskiden girdiği kadar sermaye girememeye başladı ve bu büyüme koalisyonu çatırdadı. Şimdi bu andan sonra e, tabii ki iki bin on üç e, aynı zamanda devlet krizi dönemi. İşte Gezi e, ayaklanmasının başladığı yıl, aynı zamanda e, devlet içindeki kavganın işte on yedi yirmi beş Aralık e, e, operasyonlarının başladığı, ta iki bin on altıdaki darbe girişimine kadar gidecek olan. Dolayısıyla müthiş bir e, yeniden yapılanma dönemi devlet içinde de. Bu karşılaşılan e, zorlukları, siyasi ve iktisadi zorlukları normal sistemde karşılayamayan bir iktidar bloğu var ve biz bunu iki bin on sekizdeki e, başkanlık sistemine e, gittiğini gördük. Yani bir çeşit otoriter konsolidasyonla anca bu işleri yönetebildiklerini gördük. Bunun
Aslında bu hani demin anlattığın e, iktisadi anlamda belli bir dönemin kapanışı ve bu kapanışa toplumsal isyanların, ayaklanmanın ve hükümet rejim içerisinde, egemenler içerisinde büyük bir kavganın, FETÖ'cülerle olan kavganın e, girdiğini darbe süreciyle anlamlandırıyoruz ve ondan sonra aslında Cumhur İttifakı olarak bildiğimiz saray rejiminin tesis edildiği başka bir döneme girilmiş oluyoruz herhalde.
aynen. Aynen. Evet, bu dönemin e, ekonomik açıdan baktığımızda da e, bu e, siyasi alanda bu alt üst oluşlar gerçekleşirken e, ilginç bir dinamik ortaya çıkıyor. iki bin on sekizde e, döviz krizi sonrasında faiz artışı gerçekleşti. Daha ortodoks bir e, para politikası tepkisi verildi. Bundan sonra biz gördük ki faiz artışları e, kredi çöküşüne neden oldu. Kredi çöküşü resesyona neden oldu. Resesyon da işsizliğin patlamasına neden oldu. Ta ki e, iki bin sekiz iki bin dokuz krizi döne, e, seviyelerine çıktı. Bunun siyasi sonucu iki bin on dokuzda e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önemli büyük şehirlerin hemen hemen hepsini kaybetmesiydi. Dolayısıyla siyasi iktidar açısından bu e, faiz artışı ve siya- e, ekonomik sonuçları ve siyasete yansıması önemli bir ders oldu ve e, bunu cebine koydular. Yani biz bu şekilde bir daha yaparsak karşımıza benzer sonuç gelecek. Faiz artışlarının siyasi sonucu budur. İkinci kritik dinamik e, pandemi dönemi. Bu sefer iki bin yirmiye geldik. Şimdi iki bin yirmide Türkiye'de ilginç bir e, yol takip edildi. Bir tane, yani şalter kapatmama. E, halk sağlığı sorunlarına neden olsa da sanayi durmadı Türkiye'de. Ve dünyada Çin'den sonra ekonomik büyüme gerçekleşen ikinci ülke oldu Türkiye. Bütün her yerde resesyon, daralma yaşanırken Türkiye bir nokta dokuz büyüdü iki bin yirmi yılında. Bu şu demek, e, Türkiye'deki e, pek çok ihracatçı, pek çok emek yoğun özel, emek yoğun sektörde çalışanlar pazar paylarını genişletti. Herkes dururken bizimkiler, Türkiye'deki sermaye grupları ihraç e, pazarlarında e, ki ağırlıklarını arttırdılar. Ve iki bin yirmi bire geldiğimizde bu iki dinamik, yani e, faiz artışı yapıldığı zaman bunun siyasi sonuçlarının olacağı ve e, bu siyasi iktidarın e, dinamiğini oluşturuyor. Siyasi iktidarın neden bunu uygulamadığı, yani I M F ve TÜSİAD programından giderek uzaklaşan, siyasi sonuçları nedeniyle uzaklaşan bir siyasi iktidar görüyoruz. İkinci olarak da bu emek yoğun e, e, sektörlerde üretim yapan sermaye gruplarının da bir taziyini görüyoruz. Yani bunlar şöyle diyor, bu yüz yılda bir karşımıza gelen bir fırsat. E, zaten tedarik zincirleri kısalacak. İşte Çin'den uzaklaşma jeopolitik olarak da stratejisi var Avrupa'nın. E, biz bu elde ettiğimiz şeyi, e, avantajı kaçırmamalıyız. Bu nedenle faiz indirimlerine gidilmeli. Şimdi bu ikisi iki bin yirmi birde birleşiyor gördüğüm kadarıyla. E, bu sermaye gruplarının taziyi ve e, elbette e, siyasi iktidarın da A K P'nin de e, seçim kazanmak için e, takip etmemesi gereken yolun ne olduğuna kani olması bizi iki bin yirmi birdeki bu düşük faiz politikasında getiriyor.
Hı. Faiz düşüklüğü NAS'tan olmadı diyorsun yani.
Faiz düşüklüğü N A S'tan olmadı ama N A S güzel bir tartışma verdi halka. Daha doğrusu uzmanlara. E, muhalefet ve uzmanlar e, N A S'la vakit kaybederken aslında kuvvetli bir e, yeni büyüme koalisyonu kuruldu ve iki bin yirmi üç seçimleri geldi.
Geldi, evet, çok güzel. Ee, şimdi o iki bin yirmi üç seçimlerine gelmeden önce daha vaktimiz var.
Hı hı.
Ee, sen aynı zamanda bu blok dedik. Ee, sermaye içerisindeki farklı fraksiyonlar, e, konjonktüre göre değişen e, ittifaklar dağılan.
Hı.
Biraz bize bu sermayenin farklılaşan çıkarları, e, sektörel analizler de yapıyorsun sen firma ölçeğinde, emek kullanım biçimleri demin söyledin, ekonomi politika öncelikleri.
Hı. Hı. Hı.
Bunları nasıl tarif edersin bu dönem içerisindeki farklı sermaye gruplarını?
Ya şu, geleneksel olarak bu e, Türkiye'de de dünyada da e, iktidar bloğu analizinde ya da e, sermaye çalışmalarında çeşitli tasnif e, e, tipleri var. Türkiye'de işte büyük sermaye, tekelci sermaye, küçük sermaye ya da işte Anadolu sermayesi karşısında İstanbul burjuvazisi ya da işte laik batıcı sermaye karşısında İslamcı, e, Doğu yanlısı Avrasyacı sermaye gibi kategorizasyonlar yapılıyor.
Evet, kahvehanelerde çok sık duyuyoruz.
E, kahvehanelerde kalsa iyi. <laughs> E, bu çerçeveler bazı durumlarda açıklayıcı olabiliyor ama e, biz e, bu aktörlerin neyi neden savunduğunu e, anlamak için düşündüğümüzde, analitik olarak düşündüğümüzde bunlar çoğu zaman yetersiz kalıyor. O nedenle bir e, açıklama çerçevesi olarak e, e, bu firmaların bulundukları sektörlere ve bizatihi o sektörde bulunması nedeniyle e, geliştirdikleri çıkarlara bakmamız gerekiyor, taleplere bakmamız gerekiyor diye e, düşündüm. Ve şöyle bir tasnif yaptık. E, bir yanda yerleşmiş büyük sermaye grupları, bunlar geleneksel olarak e, büyük firmalar, e, sektöre giriş maliyeti yüksek olan e, e, sektörlerden bahsediyoruz. Örneğin otomotiv, dayanıklı tüketim malları, işte bankacılık vesaire. Burada sermaye yoğun üretim var. E, göreli olarak emek üretkenliği yüksek, işte ortalama ücret e, asgari ücretin üzerinde. Kritik olan e, özellik e, burada özellikle bu para politikası tartışması açısından bu sermaye gruplarının uluslararası finansa doğrudan erişimlerinin olması. Yani bunlar için e, Türk lirasının faizi çok da önemli değil. Türk lirasının faizi e, onlar dövize erişimi olduğu için çok önemli değil. Dövizle borçlanıyorlar. Özellikle küresel kriz sonrasında döviz faizli çok çok düşüktü. yüzde bir iki e, döviz, dövizle borçlanabiliyorlardı. Dövizle borçlananlar için önemli olan Türk lirasının istikrarı. Çünkü borç aldığı zamanla geri ödediği zaman arasında Türk lirası değersizleşmemesi lazım. Değersizleşmezse çok da karlı bir e, borçlanma ilişkisi yapabilir. Dolayısıyla bu büyük sermaye grupları için Türk lirasının istikrarı önemli. Ancak bunun karşısında e, daha sektöre giriş maliyeti düşük, yatırım maliyeti düşük olan sektörler, tekstil gibi, işte ayakkabıcılık, konfeksiyon, bizim emek yoğun sektörler olarak bildiğimiz alanlarda bu sektörlerin e, tek borçlanma kanalı, kanalı Türk lirası. Dolayısıyla Türk lirasını borçlanmasının, yani bunun maliyetinin, faizin düşmesi bunların rekabetçilik için olmazsa olmazı. Bu kesimler için döviz, uluslararası döviz piyasalarına erişimleri olmadığı için Türk lirasının faizinin düşük olması aynı zamanda e, T L'nin de değersizleşmesini sağladığı için ve reel ücret baskılaması yarattığı için çifte anlamda bunlara katkı sağlıyor. İhracatçı ile ihracatçılarsa e, hem reel ücretlerin baskılanmasına neden oluyor hem de e, şeyin Türk lirasının değersizleşmesi rekabetçiliklerini arttırıyor. Şimdi bu dolayısıyla para politikası açık bir sınıf mücadelesi alanı, hatta sınıf içi mücadele alanı diyebiliriz.
Çünkü e, bu e, bu alanda para politikasının ne olması, faizlerin arttırılması mı, düşürülmesi mi, döviz politikasının e, e, sabit mi olması yoksa rekabetçi mi olması gibi konularda sermayenin çıkar, farklılaşan çıkarları var. Ve bu çıkarlar, yine başa dönerek tamamlayayım, onların İslamcı olması, laik olması, işte e, Anadolu burjuvazisi olması, İstanbul burjuvazisi olmasıyla değil, onların e, üretim donanımlarına, teknolojik seviyelerine ve bulundukları sektörlere göre değişiyor.
Çok güzel. O zaman hemen çok az vaktimiz kaldı şimdi de bu sefer. Ee, daha e, siyaseten bir e, soru sorayım, bununla bağlantılacak. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken ekonomi çok kötü olduğu söyleniyordu ama A K P Erdoğan başkanlık seçimini kazandı. yirmi dörtte de yerel seçimlerde muhalefet başarılı oldu. Bu iki olguyu senin çizdiğin perspektiften kısaca nasıl alabiliriz?
E, bu zor şimdi. <laughs> Çok kısaca zor ama şöyle diyebiliriz. iki bin yirmi üçte e, birkaç parametre açısından baktığımızda ekonomik e, değişkenler şöyle hareket ediyordu. Bir, e, enflasyon tepe noktasından, yani yüzde seksenlere e, varmışken iki bin yirmi ikinin ortalarında, iki bin yirmi üç seçim öncesine gelmişken yüzde otuz sekize düştü. Yani yarı yarıya düşmüş bir enflasyon vardı. İki, enflasyon yani hayat pahalılığı hala büyük şehirlerle sınırlıydı. Anadolu'nun pek çok kentinde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de görüldüğü kadarıyla yüksek ev kiraları vesaire falan görülmüyordu halen. Daha sınırlanmış bir hayat pahalılığı krizi e, deneyimi vardı. Üçüncüsü, e, çeşitli araçlarla e, döviz kurunu tutabildi o, dönem, o dönemki ekonomi yönetimi. Yani dolar hareket etmiyordu. Türkiye'de döviz e, şey dolar biliyorsun kriz e, göstergesidir. Dolar çıkıyorsa kriz var, yoksa kriz yok diye tartışılır. Dolayısıyla o algı olarak da şeyi tutabildiler. Ve daha da önemlisi, bütün bu konuştuğumuz az önce oluşan yeni büyüme koalisyonu e, istihdamı arttırdı, işsizliği düşürdü. Yani şöyle bir e, alt sınıflarla da şöyle bir e, pazarlık yapılmış oldu. Ücretler baskılanacak ama daha fazla kişi çalışabilecek. Dolayısıyla istihdamın artışı, işsizliğin düşmesi ve bu kriz algısının nispi olarak azalması, enflasyonun yarı yarıya düşmesi siyasi iktidara siyaset yapma olanağı açtı, alanı açtı. Bunlar olmasaydı sadece gündem ekonomi ve insanların işsizliği iki bin on dokuzdaki gibi artıyor olsaydı muhtemelen çok daha başka olurdu. Ama e, tabii o dönemki e, muhalefetin de e, karşımızda e, büyük bir skandalla siyaseti teknik bir konu olarak algılayıp kriz geldi iktidar düşüyor gibi bir basit varsayımla hareket etti, hareket etmesi A K P'nin iki bin yirmi üç e, zaferinde etkili oldu. yirmi dördü de artık başka bir zaman konuşuruz.
Başka bir programa kalacak. <laughs> Evet, son dakikaya girdik. Selahattin bizi uyarıyor haklı olarak. Evet, Hakikatin Hikayesi Tarih ve Toplum'da günümüzün tarihi başlığında sınıflandırabileceğimiz, içinde yaşadığımız ekonomiye sınıfsal bir e, bakış açısı, sermaye birikim rejimleri ve grupları üzerinden e, bakan, yapısal ve özne analizlerini birlikte ele alan bir E, sohbetle e, yaptık. E, ben Doğan Çetinkaya. Bugün Foti Benlisoy'suz Hakikatin Hikayesi programını Ümit Akçay ile yaptım. E, iki hafta sonra e, görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.